Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber e, marketçilik çekeceğiz.
Bugün
Hadi başlayalım.
evet sen git şimdi. Eşyaları koy. Tamam mı?
Arkadaşlar siz burada durun. Ben bunları koyup geliyorum.
Ben zaten onun yanında olacağım. Hadi git. Poşet almayı unutma.
Ben poşet burada. Poşet.
Mis şunları da al. Şu kalsın mı?
Şunu aldım.
Neyse. Şu kalsın, geldiğinde zaten yapacaksın.
Bu.
Mis burada değiştirelim.
Hmm. Onu diyelim. Diğer videoda sen olur musun müşteri?
Melis aynı videoda yapacağız ben de. Olacağım, müşteri olacağım.
Aynı videoda sen müşteri.
Tamam, tamam ben de olacağım. Arkadaşlar burada ben de müşteri olacağım. Melis kasacı olacak. Ondan söyleyeyim size, konuşuyor birazcık. Arkadaşlar kasamız böyle. Bu, bu çalışmıyor galiba. Aa, çalışıyormuş. Çok güzel bir game. Aa, azıcık çıkıyor. İdare eder. Bu ne, telefon kablosu gibi ya. Şöyle yapamadınız. Üşengeçmişsiniz ya. Aslında bu da az üşengeçlik ama ne bileyim hiç ters olmamış. Neyse ben bir şuradan. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Tamam zaten işim bitti. Paralarım çok güzel vallahi. Dur bir sayalım, toplamını söyleyeceğim bu arada, yanlış saydı demeyin. on, beş, beş bir tane. Arkadaşlar ters gösterebilirim. beş, on, on beş, otuz beş, elli beş, altmış beş. Bir de bozuklar var dört tane. altmış beş.
Beyefendi merhaba. Ee, ben buraya geldim de sadece yiyecek tarafını gördüm.
Merhaba.
Ee, sizin şey tarafınız neredeydi? Ee, hani vardı pazar. Ah, böyle. Burada içeride bir pazar yeri vardı ya.
Ha.
İşte o taraf neredeydi? Böyle çok güzel sebzeler vardı taze taze.
Ha. Siz daha önceden gelmemiştiniz ki.
Evet gelmemiştim ama şimdi giriş yerini yapmışsınız ya markete.
Ha, tamam.
Evet böyle.
Siz şurada sağa gidin, sonra oradaki bir koridor var, oraya gidin.
Tamam. Koridorun oradaki kapıdan mı giriyorum?
Evet.
Ben giriyorum.
Güle güle gidin artık. Aa, benim onun hiç yok. Ben mesela yirmi vermemiştim ki.
Ha, alacaklarım bitti.
Olarak vereyim. Hı hı.
Tabii.
Hepsini almadım değil mi?
Tamam beyefendi bitti.
Evet, tamam şöyle.
Bak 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 bak. Beyefendi cüzdanımı burada unutmuşum ya. Gelmiştim ya size bir şey sormak için. Var burada unutmam. Kaç lira çıktı?
Ee, bir bakıyorum. Hanımefendi siz bunu hangi bölgede buldunuz? Bunun parasına bakamadım.
Beyefendi gelin göstereyim isterseniz.
Yok.
Em, onu o sezi...
Durun ben... Aa, şunun barkodu şurada vardı. Şöyle alayım durun. Ha tamam.
Abla oyunlarda böyle şeyler yapmaları gerekiyor.
Kaçmış?
Neyse.
Şöyle elime yapıştırayım. Tamam. Ee, yirmi dört T L. Ay pardon. yirmi dört T L evet.
Ay, yirmi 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 dört T L. Tamam buyur beyefendi.
Dörtü bozuk verebilirsiniz.
Ha, tamam dördün bozuk şu var.
Hanımefendi. Dört tane vermelisiniz ama.
Ha, o biri.
Niye böyle almaya uğraşıyorsun ki? Şuradan kaydır koyayım.
O birincisi beyefendi. Aslında benim bozuk param çok yok ya.
Dört tane de mi yok hanımefendi?
Yok beyefendi yok, dört tane de yok. Çok fakir oldum.
Tamam dört tane oldu bile.
Kartla geçe, geçirtebilir misin dördünü?
Dört tane oldu. Ama siz kartla ödemek istiyorsanız alabilirsiniz paranızı.
Evet, kartla ödemek istiyorum.
Tamam.
Lütfen bir tane kart.
Kartınızı alayım.
Beyefendi pazar kartım yok bu arada. Market kartımı versem olur mu?
Tamam. Market kartı buyurun.
Bir dakika dur. Amanın çok sıkışmış. Bir.
Ee, heh, şimdi geçti. Aa dur yanlış.
Yanlış mı? Yanlış mı geçirdi beyefendi?
Yanlış geçti ya. Bir başka bir kart deneyebilir miyim? Onaylanmadı. Bu hiç.
Ay. E tamam, şimdi geçti.
Bir tane ya, hadi bakın şu çubuk bile, şu çubuk bile bir şey söylemiyor. Hadi be.
Tamam efendim.
Geçtim doğru.
Doğru.
Tamam.
Hayır.
Tamam. İyi tamam, teşekkür.
Bir kez daha ol, ondan sonra tamam mı? Kart.
Abi bir kez daha diyorum.
Ee,
Arkadaşlar
Melis iki kez ol. Ben de iki kez olacağım. Çünkü daha kısa sürer öyle. Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi Melis oluyor, ver.
Yani ben müşteri. Ben müşteri olmuyorum.
Dur.
Aa bak üstünde. Sonra fısır fısır konuştuk. Ablam yine benim iki defa olmamı istedi. E, biz, biz, biz videoyu başlatmadan e, biz bunu çektik, dedik ki abi güzel olursa bu e, videoya da çekelim arkadaşlar da hem isteyerek beğenirler dedim.
Arkadaşlar iki defa olduysa yani. Aynen.
Yani ablam da tamam dedi. Biz de baktık güzel olur mu diye. Şimdi
Hemen gidiyorum, poşeti de alayım. Melis bu arada arkadaşlarla konuş, tamam mı?
tamam. Evet arkadaşlar, biz böyle bir videoyu ilk defa çekiyoruz ve çok heyecanlıyız. Bakalım ablam ablam da benim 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 aynımdan güzellikte yapabilecek mi videoyu? Yani burada da böyle para kasamız var arkadaşlar. Bu videoyu çekme video çekmemiz artık yani videolarımızı çok istiyordunuz. Biz de video çektik. Ve arkadaşlar bazenleri video videolarımız böyle çok böyle videolarımızda böyle korkunç videolar çekiyorduk. Daha da korkunç videolar çekeceğiz. Bu biraz korkunç video olmasın dedik. Şu balon patlatma videomuz biraz em, arı dedi, arı var dediğimiz için özür dileriz. Korkan arkadaşlarımız yoruma yazabilir. Ama çok kişinin korktuğunu zannetmiyorum. Bir dakika arkadaşlar, beni burada beklersiniz.
Niye gidiyorsun? Ben korktum dedim. Ben de korktu ya. Ben siz...
Tamam arkadaşlar, ablam e, bir şey çıkarmış. Annemin sesini duyduysanız özür dileriz. Ablam bir çıkarmış, annem korkmuş. Geldim, merhabalar, ben bir şey, birkaç bir şey aldım.
Ay Hanımefendi.
Çok da güzelliğin.
Hanımefendi bir şey mi oldu ya?
Anam. Yok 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 yok. Efendim bu arada biz kartla geçiyor. Bütün paraları bir tane bir tane alıyoruz tabii. Böyle kartları da.
Evde benim e, pazar kartım evde kalmış.
Beyefendi bunu siz nereden aldınız? Bu ödemiyor.
Hanımefendi ödüyor işte.
Tamam. <laughs> Ama beyefendi yere düştü, alır mısınız?
Kaç lira?
<laughs> Em, dur bir dakika beyefendi, daha ödetemedim ama şunu. Ama dur bir bakayım.
yetmiş yedi mi?
üç lira. Alın şunu. Ama ben çok seviyorum bu oyuncak. Çok güzelmiş.
Ödedik değil mi?
Şimdi ben böyle bir
Kaç lira tuttu?
bin altmış bin lira.
altmış bin lira mı?
Evet, bin altmış bin lira. Ay pardon.
Hanımefendi almayacağım.
altmış, altmış, kırk, elli.
Öyle bir sayı yok hanımefendi.
Bir elli bir. Ay bir et, et, <laughs> yetmiş, yetmiş, yetmiş.
Hadi. Ay ne kadar pahalıdır.
Beyefendi ne bileyim arkadaşlar, ben şunu düzeltiyorum. Arkadaşlar özür dilerim benim görüyorsunuz. Eh. Video keyfiniz bozuluyor biliyorum. Beyefendi bakın. Para üstüne vermemi istiyorsanız.
Durun bir bakıyorum.
Param da çok fakirim ya.
on,
Çok fakirliğimin bellisi bile bu şu. Ay elim beyefendi.
on, yirmi, otuz.
Beyefendi. Beyefendi siz çok kötü bir müşterisiniz. Bir daha ben sizi istemem. Neyse. Bu, bu arada arkadaşlar bu bir piyano.
Buyurun yetmiş liranız. Bana para üstünü vermeyecek misiniz?
Vermem tabii.
Melis para üstü.
Vereceğim beyefendi, vereceğim ya. Bir dakika. Daha paralarımı bile koymuyorum.
Hı.
Şuradan vereyim hemen para üstünü ya. Kadın çok iştah etti. Al. Al bin lira. Al hadi üstünü kıyak geçti.
Bin lira mı?
Al on liraya. Ay yine kayak geçtim. altmış bin lira.
Ben, ben tamam. Şu parayı alsam olmuyor mu?
Ay bir de. Ay bir de küçük lira.
Küçük lira mı? Küçük liralarınız bitti hanımefendi.
<laughs> Ve ben.
Hanımefendi fakir kaldınız. Fakir hanımefendi.
Size ne beyefendi? Gelin!
Ama video kapatacağım. Ama video kapanacak.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, evde bir tane bile abone büyük şeyler olur ya. E, video çeken arkadaşlarımız bilirler. Onlardan bizim evde sıfır yok. O yüzden onlardan bir tane istiyoruz. Güle güle.